Müsilajla biz ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız müsilajdan? Eğer uzun vadeli müsilajdan kurtulmak istiyorsak denizle kurduğumuz yanlış ilişkiyi değiştirmemiz lazım. Marmara Denizi bizim atık çukurumuz değil. Şöyle düşünelim. Benim evimde biriken çöpler, mutfağımdaki çöpler, lavabodaki çöpler, topluyorum bunları. Sonra benim evimde bunlar bana sorun çıkarmasın diye götürüyorum komşunun salonuna atıyorum. Böyle bir şey yapsam düşünebiliyor musunuz ya işin yanlışlığını? Çirkinliğini düşünebiliyor musunuz? İşte tam olarak şu anda Marmara Denizi'ne bunu yapıyoruz. Marmara Denizi alıcı ortam değil. Marmara Denizi balıkların, yengeçlerin, pinaların, deniz çayırlarının, midyelerin, mercanların evi. 3000 küsür canlının evi Marmara Denizi. Onların evinin içine ben akıllıyım diye onların evinin içine atık atma hakkını buluyorum kendimde. Atamam. Nasıl ki evimdeki atığı komşununkine atamıyorsam, evimden çıkan kanalizasyon atıklarını ya da diğer atıkları Marmara Denizi'ne arıtmadan veremem, vermemeliyim. İşte bu yanlış ilişkiyi değiştirmemiz lazım. Üçlü tetikleyiciden birisini devre dışı bırakıncaya kadar Marmara Denizi'nde müsilaj tehlikesiyle hep karşılaşmaya devam edeceğiz. Deniz suyu sıcaklıklarının artışını engelleyebiliyor muyum? Keşke yapabilsem. Engelleyemiyorum. Marmara Denizi'nin durağan şartlarını değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum. Keşke yapabilsem. Elimde değiştirebileceğim tek bir parametre var müsilajı engellemek için. Denizin atık yükünü, kirlilik yükünü azaltmak. Ne yapacağız peki? Bunu nasıl yapacağız? 2021 yılında 22 eylemden oluşan Marmara Denizi Eylem Planı'nı yaptık. Bu eylem planının 14 maddesi Marmara Denizi'nin atık yükünü azaltmakla ilgiliydi. Peki 2024 yılına geldiğimizde bu eylem planında neredeyiz? Şu anda müsilaj yaşıyorsak demek ki bu eylem planında başarılı olamamışız. Planlamayı çok iyi yaptık. Efendim yüzey temizliğiyle başladık. Kurullar oluşturduk. Marmara Denizi'ni özel çevre koruma bölgesi ilan ettik. Yani Marmara Denizi'nin atık yükünün azaltılması dışındaki bir sürü eylemi gerçekleştirdik. Bu iyi bir şey, çok iyi. Bu yaptıklarımız kötü değil, çok iyi şeyler bunlar. Ama esas ne yapmalıydık? Marmara'nın atık yükünü azaltmalıydık. Azaltabildik mi? 2021 yılında evsel atıkların Marmara Denizi çevresinde %51'ini arıtıyorduk. Şu anda 2024 yılında Çevre Bakanlığı'nın sayfasındaki verilere göre %51,7'sini arıtıyoruz. 3 yıl içerisindeki ilerlememiz ne kadar? %0,7, %1 bile değil.
Peki o zaman yeniden müsilajın ortaya çıkmasına şaşırmalı mıyız?